Hadi hoşça kal. Sayhan gecikecekmiş. Babacığım sen nasılsın?
Hiç sorma. Ya şu sıralar üstümde öyle bir çapkınlık var ki. Ramazan Ramazan'da olmayacak. Hiç sormayın.
Sadık amca. Hayır yani sen çapkın, ben çapkın, acaba beraber mi takılsak? <laughs>
Öyle şey olur mu ya? Tövbe de ya, tövbe de.
Ay, ben de zaten şaka yaptım Sadık amca.
Ya ben de memnun değilim bu işten. Hani bir ilacı, bir çaresi var mı diye size geldim.
<laughs> Tamam baba, bir ara veririz.
Kızım sana baba nasihati. Sayhan'a sakın güvenme. Ne de olsa benim oğlumdur. <laughs> Hayatta babana bile güvenmeyeceksin. Ha yok, baban dedin de hatırıma geldi. Senin baban da az çapkın değilmiş he.
Yok canım, ne alakası var? Babamın hiç öyle şeyleri yoktu.
Ya öyle olur mu ya? Bayağı güçlü, kuvvetli adammış. Zamanında hey hey hey. Onun zamanında bunun ilacı da yoktu. Kim bilir neler çekmiştir adamcağız. Buradan giremeyeceğiz mevzuya. Ya senin büyük annen ne zaman ölmüştü? Hani hastaymıştı da siz ziyaretine gitmiştiniz, ondan sonra mı ölmüştü?
Yo, biz hasta diye ziyaretine gitmemiştik ki, biz öylesine gitmiştik. Ha hiç unutmuyorum, okul zamanıydı.
Ya okul zaman okul bırakılır da ziyarete gidilir mi? O nasıl iş?
Bilmem, annem götürmüştü bizi. Ya annem o sıralar çok ağlardı. Ben de hatta ona sorardım, niye ağlıyorsun anne diye. O da evimi özledim kızım derdi.
E niye gitmiydiniz evinize?
Bilmiyorum ki, ben o zamanlar bu konularla hiç ilgilenmiyordum ki. Zaten oraları o kadar sevmiştim ki hiç dönmek istemiyordum. Ya baba nereden çıktı şimdi bunlar?
Senin anneannen de çok güzel kadındı ha? Allah var. <laughs> Şimdi hakkını yemeyelim. Nemide de güzel kadındır. Oo, bayağı geç olmuş ya.
Vallahi azmış bu İsmet.
Hadi bana müsaade çocuklar.
Babacığım iftara kalsaydın.
Hadi güle güle Sadık amca.
Yo, fincan bekler. Hadi hoşça kalın.
Ben geçireyim seni.
Yok İsmet. Ağzım ya gerçekten. Vallahi fincan halayı aldatır ha.
<laughs> Bana bak, anneanneme bile güzel dedi. Bizim buna gerçekten ilaç vermemiz lazım da nereden bulacağız?
Ne yapıyorsun anne?
İyiyim, sen ne yapıyorsun oğlum? Ne bu halin?
Ne yapayım?
Ben sana kaç kere söyledim değil mi evin içinde böyle dolaşma diye.
Ya ne olacak anne, kendi evimdeyim. Allah Allah.
Bak gördün mü? Ya bir gelen olsa diyecektim, geldi biri.
Gelsin anne.
Sus lan! Ah, anneciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk yavrum. Çocuklar yok mu yavrum?
Ha, Cihan burada, gelir şimdi.
Ha Can?
Anneanne?
Ha bak al bakalım. Şaşkın abin unuttu kotunu. Ama her tarafı yırtıktı. Bir güzel yamadım. Çok güzel oldu bak yavrum tam. Genç işi ne güzel değil mi?
Ne yapıyorsun anneanne?
Yamadım.
Of anneanne ya, al al tut.
Ha? Aa, şimdi ne demek istedi bu? Allah Allah.
Ya karısı kocasına saçını süpürge yapar, kocası da başkalarını düşünür.
Yenge ne oluyor?
Abi.
Ya yok bir şey ya. Sadık amcanın ortalığı karıştırması işte.
Ha, Sadık amca ortalığı karıştırıyor. Sen hiçbir şey yapmıyorsun değil mi? Sütten çıkma ak kaşık.
Ya kurban olayım yapma Füsun. Yani yine kalp krizi geçirmemi falan mı istiyorsun sen benim ya? Geçmişte kalmış, bitmiş, kapanmış. Ne açıyorsun bu konuları?
Öyle olsun. Kusura bakmayın kızlar. Şu beyefendi hasta ya, ona çorba pişiriyordum. Bir karıştırayım da taşmasın.
Ha, işte sen böyle ancak çorba karıştırırsın kızım. Ha, Mert, su mu istedin oğlum? Hadi gel ben sana su içireyim.
Hayda. Bu ne Allah aşkına?
Abi gerçekten bu alev konusu yine durduk yerde niye alevlendi?
Ya sen onlara ne bakıyorsun kızım Allah'ını seversen ya. Ne alevlenmesi. Bu bizim Sadık amca var ya Sadık amca. Geldi burada çapkınlık mapkınlık dedi, ortalığı karıştırdı gitti ya.
Aynını bizde de yaptı.
Hadi bizde de döndü aynı muhabbet. Geldi işte babam çapkın mıymış? Anneanneme hastayken mi gitmişiz? Sordu da sordu.
Yapma ya.
Ay, ya sinir bozucu ya, bir yandan da komik yani. Bu yaştan sonra çapkınlık yapmaya bahane arıyor sanki.
Kesinlikle benden çapkınlığa karşı ilaç istedi.
Gerçekten mi?
Kızlar kusura bakmazsanız benim biraz işim var ya, ben biraz çıkacağım.
Ay abi dur, nereye çıkacaksın?
Abicim sen daha yeni spazm geçirmedin mi?
Ah!
Ya bana bir şey olmaz, merak etmeyin. Hadi hoşça kalın. Acı patlıcanı kırağa çalmazmış kızlar. Keyfinize bakın.
Aa, Şadan nereye gidiyorsun?
Ha. Ya Füsun bir karışma Allah'ını seversen ya. Daraldım kadın, ne yapayım, çıkıp biraz hava alacağım.
Gitti, inanamıyorum.
Ne oldu şimdi?
Ne olacak? Eşeğin aklına karpuz kabuğu düştü. Duramaz artık o. O kadının adı geçtiğinde bile alev alev yanıyor.
Öyle deme yenge.
Ay ne alevi canım.
Hadi misket hadi.
Rüya abla niye geldik buraya?
<laughs>
Hadi gidelim ne olur.
Ay sana bir sürprizim var ya.
Ay ne sürprizi, benim sürpriz kaldıracak halim yok.
Sürpriz!
E ne oldu şimdi?
Bak.
Pardon kınalı kuzum. Tamam. Belki güzel şiir yazamam. Belki serenat da yapamam. Ama en iyi bildiğim şey bu. Ha bir de seni sevmek tabii. Seni seviyorum misket, tamam mı? Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Rüzgar sus, bir duyan olacak.
Beni affettiğini söyle yoksa daha çok bağırırım. Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Tamam affettim.
Oh be!
Rüzgar dur, ne yapıyorsun?
Aferin sana.
Kuş kafese girdi.
Ne yapıyorsun sen Sadık amca? Böyle çapkınlık mapkınlık diye ortalığı karıştırdın. 30 senelik meseleleri kurcalıyorsun.
Canım mı sıkıldı, ne oldu? Gel otur.
Sıkılır tabii Sadık amca. Ya, yani koskoca adamsın, erkek adamsın. Ne çomaklayıp duruyorsun ya? Bak kadın milletin ağzına laf verdin.
Kimseye söylemedin değil mi?
Söylemedim tabii.
Aferin.
Ya böyle şeyler kimseye söylenir mi? Oldu bitti.
Kimdi?
Kim kimdi? Ya Sadık amca saçmalama, indir şu gazeteyi ya.
Karışma, bırak. Cihangir'in şeyi olan kadın.
Allah Allah, sıktım be Sadık amca. Ayşe Fatma. Ya sana ne, ne yapacaksın ki?
Bana hiçbir şey. Korkma, kimseye söylemem. Hadi ben eyvallah.
Ne ettin Aliş?
Şadık Olmaz olayı çözmüş bulunmaktadır fincanım.
Meselenin aslını öğrendin ha mi?
Ne sandın ya? Maalesef Cihangir Nemide'yi aldatmış.